Sabah sabah ya. Efendi Hazretlerimizin şu sözü var ya. Keşke anamın karnındayken tarikat dersi alsaydım. Yani o kadar önemli, o kadar kazançlı, o kadar bereketli bir şey ki bu tarikat. Şimdi din düşmanları, kafirler bu son olaydan sonra efendim kapatılsın tarikatlar, işte şöyle, işte böyle. Kafir nereye taarruz edeceğini çok iyi biliyor. Çünkü Efendi Hazretleri buranın adamlarını kafirler yenemiyor diyor. Yani ehli tarikat, tekke adamlarını, medrese adamlarını kafirler ne yapıyor? Yenemiyorlar. Onun için buralara taarruz ediyorlar, saldırıyorlar, yıkılsın yakılsın diyorlar. Allahu Teala kafirler çatlasa da patlasa da nurunu tamamlayacaktır. Bunda hiç şüphe yok. Onların bu hallerine gülüyoruz, acıyoruz. Allahu Teala hidayetleri mümkünse hidayet eylesin, değilse yeryüzünden efendim tozlarını dahi bırakmasın. Ki öyle de oluyor zaten. Çok firavunlar geldi geçti. Hatta en meşhur Kur'an-ı Kerim'de geçen Firavun'un cesedini Allahu Teala çürütmedi, duruyor. Yani müzede duruyor şimdi, bakabilirler. Bu yani imansızlığın, din düşmanlığının sonu bu. Akıllanmak lazım. Şunu diyecektim kardeşlerim ama vakit kalmadı. Neyse. Teala bu güzelliklerden ayırmasın. Rabbim dünya ve ahirette büyüklerimizden ayırmasın. Amin. Biraz önceki paylaştığım videoda vakit yetmedi diyemedim. Kuşluk namazını kılarken Efendi Hazretlerimizin o sözüne dünden beri kafam takıldı. Çok da hoşuma gidiyor. Daha anamın karnındayken tarikat dersi alsaydım sözü var ya. Neyse bunu okudum. Tam kuşluk namazına gideceğim. Daha anamın karnındayken tarikat dersi alsaydım. <laughs> Niyeti böyle yapacak gibi oldum. Sonradan kafam attı. <laughs> Allah Allah. Yani o kadar söz işlemiş ki kendi kendime yani çok komik bir olay oldu ya. Allah Allah. Allah'ım cemaatimizi, tarikatlarımızı, ümmeti Muhammed'i, Müslümanları, İslam alemini din düşmanlarının, kafirlerin efendim taarruzlarından efendim muhafaza eylesin, zararlarından, şerlerinden muhafaza eylesin. Onlara fırsat vermesin. Rabbim Celle Celaluhu onların fitne fücurlarından ümmeti Muhammed'i, Müslümanları, camiamızı, hocalarımızı, müminleri muhafaza eylesin. Amin kardeşlerim. Selam ve hürmetlerimi arz ederim. Allah dostlarından ayrılmayalım.